Baktığımızda otomatik katılım sistemi, bireysel emeklilik sistemi toplamda bir tarafta 700 bine yakın katılımcı var. Otomatik katılım sisteminde de bir 600 bin civarı. 1.3 milyon katılımcı ve toplamda 30 milyara yakın bir fon büyüklüğünden bahsediyoruz.
Deprem bölgesinde.
Deprem bölgesine ait. Ama deprem bölgesinin nüfusu 14 milyon. Bizim bireysel emeklilik sisteminin toplam katılımcı sayısı OKS ile birlikte 14 milyon. 450 milyara yakın bir fon büyüklüğü. Onun içindeki payına baktığımızda da %10'un altında bir pay alıyor burası. Tabii ki çok daha gidecek yer var diye düşünüyorum. Niye bunu söylüyorum? Biraz evvel söylendi. Bir tarafta sigortalılık penetrasyon oranı ne kadar düşükse bireysel emekliliğin de bu toplumda, bu bölgedeki vatandaşlarımızdaki penetrasyon oranı da o kadar düşük. Yani çok daha fazla gidecek yerimiz var. Bir taraftan şunu söylüyor, böyle bir afet meydana geldiğinde bireysel emeklilik sistemindeki birikmiş tasarruflarınız da size bir destek olarak, dayanak olarak işlevlik kazanacaktır. Onu sağlayamamış oluyorsunuz bu kadar penetrasyon düşük olduğunda. Ama başka taraftan da şöyle bir veri var elimizde, o da önemli. Ayrılma oranlarına bakıyoruz. Bu bölgenin bireysel emeklilik portföyünün ayrılma oranı tüm Türkiye'nin ayrılma oranının çok çok altında. Yani bu bölge, evet, bu bölge gelip de bireysel emeklilik planlarına tercih etmemiş.
Yani ne anlatıyor?
Bunu alıp da ben bunu kullanayım dememiş.
Ha, bozdurmamış yani.
Bozdurmamış, evet. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Niye bozdursun ki? Niye tercih etmemiş diye sorulduğunda belki de çok istenen seviyeye birikimlerinin ulaşmamış olması olabilir ama başka taraftan Cemal Bey'in de söylediği gibi aslında bizim bu bankaların kredilerini ötelemiş olması, o kredi borçlarının şu anda hala gündeme gelmemiş olması, kimin vefat edip etmediği konusunda henüz bir rakamlara netleşmemiş olması gibi durumlar buraya henüz kafaların çevrilmediğini gösteriyor. Ama şunu görüyorum ben bugün buraya geldiğimizde, biz burayı unutmamamız gerekiyor. Bazen şimdi hafta sonu hepimiz İstanbul'daydık. Televizyonlarda başka şeyleri gördük. Buraya geldiğimizde unuttuğumuzu düşünüyorum. Unutmamalıyız, unutturmamalıyız. Onun için bugün bu yayını bize buradan yapıyor olmanızın ben çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bunun devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada çok uzun bir yol var. Bu ülkenin, bu bölgenin, bu vatandaşların tekrar kalkınabilmesi ve iş hayatına ve güncel hayatına dönebilmesi için.
Son bir şey sorayım. Bireysel emeklilikte vefat edenlere ödeme yapıyor musunuz Taylan Bey sektör?
Yapıyoruz.
Bir rakam var mı, bir veri elinizde?
Yapıyoruz ama rakam hayattaki gibi aynen öyle. Yani biz aslında çok daha fazla vefat bekliyoruz. Ama elimizdeki vefat başvuruları, MERNİS kayıtları çok büyük sayılar göstermiyor. Ama biz hayatı da BES'i de çok hızlı bir şekilde ödeme yapıyoruz. İşin başında hiçbir şekilde daha evrak olmadan avans ödemeleri bile yaptı sektör.
Evet.
Yani sektörümüz her türlü elementer olsun, hayat olsun, bireysel emeklilik olsun tereddütsüz, hızlıca o paraların ulaşmasına yönelik bence iyi bir duruş sergiliyor. Ama her zamanki gibi penetrasyon çok önemli olduğunu buralarda her branşta gördüğümüzü söyleyebilirim.
Peki.